Oynayacağız. Okey. Birinci yarışı ben siz yokken tanıdım. O yüzden özür dilerim arkadaşlar. Koş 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 koş. Hayır, yanlış seçmişim. Tamam. Hayır, şimdi paraşütü seçtik arkadaşlar. Ve bu turda geçiyoruz arkadaşlar. Birinci turu ben dördüncü olarak geçmiştim. Bir oyuna bakayım dedim sizin için. Size en iyi oyunları göstermek istiyorum. Bal kabaklıya geldik. Şimdi sadece bir kişi olacak birinci. Geçmem lazım. Son belleri var burada. Hayır hayır, gelin hadi. Tamam. Hayır hayır hadi. Çık. Ha. Ve birinci olmamaz. Ve birinciyim. Birinci olduk arkadaşlar. Hı hı. Birinci olduk arkadaşlar. İyi, sırtını al. Artık level iki paletimiz oldu. Tamam. <coughs> Hmm, şimdi paletli paletli yürüyeceğiz. Ve Pikachu da var. Aa, yanımda kardeşim Zeynep de var arkadaşlar. Parayı toplayalım. Oh, çok güzel gidiyoruz. Şimdi şu an toplayamayacağım. Birinci olmam lazım. Şu ana kadar kimse bitirememiş. Hayır, koş koş koş. Hadi. Koştum, tamam. Tırman tırman tırman, hala kimse bitirememiş. İlk ben bitirdim arkadaşlar. Tamam. Birinci olarak geçtim. Bu kadar kişi kaldı. Sonraki maç. Kim ne gelecek? Bu mu geldi? Bakalım ne gelecek. Oyuna bir şey oldu arkadaşlar. Bu oyun geldi arkadaşlar. Ay, bu oyunu seviyorum. Hayır. Olamaz. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaçmam lazım. Kaçamadım.
Kaç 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 kaç. Allah Allah, ne olacak? Hayır. Bismillah. Nereye düşüyoruz? Bismillah bismillah. Hayır hayır hayır. Salatu vesselam oldu karakterimiz arkadaşlar. Ha. Tamam, turu geçtik. Zeynep size bir şey söyleyecekmiş arkadaşlar.
Fareciğimiz kazanıyor her zaman bu arada.
Şimdi Gold Mine gibi bir şey geldi de bunda birinci olacağız arkadaşlar. Hızlı bir başlangıç yaptık. Şuradan şuna bin. Hayır, yapışıkçı. Hayır hayır tamam. Koş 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 koş. Kaktüslerle dolu bir yerdeyiz arkadaşlar. Ve birinci yine. Diğer kimseler de beni hiç geçemiyor ya. Yazık bir şey. Fark atıyorum onlara. Paletli fare. <laughs> Görünümler. Neler var? Bunu da alamıyor muyuz? Dondurma. Panda da varmış arkadaşlar. Giy satın al. Tamam. Hı, bu kadar yok. Tamam. Şu ikisini birleştirelim. Sana takalım. Bunu da verelim sana. Bunu da verelim. Tamam. Çok iyi oldu bence. Çok komik de oldu bence. Ayakkabı, eşyalar, şapkalar. Tamam. Ne oldu? Hı. Taş gibiyiz arkadaşlar biz. Nasıl oynar? Hayatın için zıpla, ayakta kalan son son adam ol. Şimdi. Tamam. Koş. Elimizde sopa da var. Bize sataşan olursa. Tamam. Devam edelim. Düşmeyeceğim. Tamam ve birinci. Benden sonra da bana hiç hiç gelen olmuyor. Ben çok hızlı bitiriyorum. Bak şu benim rakibim, şu yanımdaki tatlış Noel Baba dinozoru. Ha ha ha. Yine bu geldi arkadaşlar ama bu sefer sanki farklısı.
Tamam. Kimse gelmezse çok iyi. Gelmediler. Devam devam. Bunu nasıl alayım sizce? Biraz mantık yani. Ben nasıl alayım? Tamam. Tamam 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 hadi. Yuvarlan. Yuvarlan yuvarlan yuvarlan. Tamam. Şimdi oldu. Hiç elenmedik şu ana kadar arkadaşlar. Hadi devam. Hadi devam edelim arkadaşlar. Şimdi buradayız ve birinci olmak için buradayız. Bak bu en başta onları böyle geçiyorum ya. Bana çok katkısı oluyor, düşüyordum. Övünüyordum, düşüyordum. Övünüyordum, düşüyordum da bir değişik oldu. Geliyor. İlk kez kazanamayacak mıyım? Hayır, kazanmam lazım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Yuvarlan da yuvarlan yuvarlan yuvarlan. Yuvarlan ve zıpla. Birinciyi sonunda. Her zaman kazanırız. Şimdi arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ve gerçek bir Messi severseniz lütfen kanalıma e, bu vid- bütün videolarımı izleyip beğenin. Gerçek bir Ronaldo seveniyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.